Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Seversin'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizinin başlamasını büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Çünkü öyle bir fragman ve bölüm fotoğrafları yayınlandı ki dizi şimdiden çok dikkat çekti. Oldukça sevilen oyuncu kadrosu ve konusu olan dizi inanıyoruz ki reytinglerde de yükseklerde olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.